Şimdi Hüseyin'i izleyeceğiz. Bu arada chat, Twitch'te şey yapılıyor değil mi? Ben bunu geçen gün YouTube'da da sormuştum. Emin olmak için soruyorum. Mesela şöyle bir yayın planım var. Minecraft'ta mesela ev yapmaya çalışacağım. Ve siz bağış attıkça ya da ne bileyim abonelik attıkça oyunumu şey yapabilir misiniz? Kontrol edebilir misiniz? Mesela patlatabilir misiniz ben ev yaparken etrafı? Böyle bir yayın planım da var. Arada yapmayı düşünüyorum. O TikTok'ta. Evet abi yapılıyor. Ya da ne bileyim böyle sadece abonelikte değil de mesela siz chat'e bir şey yazdığınızda farklı bir yayın planından bahsediyorum. Abonelik yok bunda. Farklı bir yayın. Chat'e bir şey yazdığınızda oyunumu kontrol ediyorsunuz gibi şeyler. Bence çok sarar ya öyle. Onları ben iyice bir araştıracağım arkadaşlar. Yapacağım. Planlarımda var bu. Teşekkürler. Hüseyin Mert. Abiler sert. Hüseyin Mert.
Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yine mükemmel bir oyun videosuyla karşınızdayım. Bugün de arkadaşlar yıllar sonra Brawl Stars'a girdim abi ve gerçekten özlemişsinizdir arkadaşlar.
Merhaba.
Gördüğünüz gibi zaten Leon Meon, ben bunları bayağı bir özledim.
Özledik evet.
Bu arada daha fazla Brawl Stars videomu çekmemi istiyorsanız arkadaşlar bu videoyu en az 5000 beğeni atmanız gerekiyor arkadaşlar. Bu videoyu 5000 beğeni gelmezse gerçekten Brawl Stars'ı tamamen bırakırım abi.
2 saatte 2,5 gelmiş bile bu arada. Ben de like atayım.
Ve o yüzden gücünüzü gösterin arkadaşlar. Gerçek Brawl Stars severler aşağıdan videoyu beğeni butonuna bassın, yapıştırsın, hızlı bir şekilde yapıştırın.
<laughs>
Uzun zaman sonra gerçekten bir Brawl Stars'a girin bakayım dedim neler değişmiş diye gençler. Burada abi böyle star hediyeler diye bir şeyler gelmiş. Onları da ilk defa sizlerle beraber göreceğim arkadaşlar.
Evet.
Gerçekten bilmiyorum yani oradaki star hediyelerden böyle galiba kutu gibi bir şeyler falan çıkıyormuş. Oynayıp göreceğiz arkadaşlar. Şöyle bir karakterlerimize bakalım gençler. Evet.
Abi Hüseyin'in de 65 karakteri var. Tek ben mi eksik kalmışım ya?
Gördüğünüz gibi şu an hesapta toplam
Benim kaçtı? Benim 64. Yo ben 66 mı oldum en son acaba?
65 tane karakterim var abi. Oyunda 68 tane karakter varmış gençler. Açılmayanlara şöyle bir bakacağım aga. Vallahi billahi arkadaşlar en son 65'te benim hesabım max'tı abi. Ama şu an arkadaşlar böyle Willow diye yeni bir şey gelmiş. Vallahi RT diye yeni bir tane kromatik gelmiş. Massiye diye bir tane bir şey gelmiş abi. Cordelius diye karakter de 19. sezonda geliyormuş arkadaşlar. Gerçekten
Süper bir karakter. Hank'i var lan Hüseyin'in.
gördüğünüz gibi hesaba girmeyeli bayağı uzun zaman oldu. Bu arada arkadaşlar burada Hank diye bir tane karakter var. Bu destansı bir karakter. Bu bana gerçekten nereden geldiğini bilmiyorum abi. Bu karakterin ne işe yaradığını falan da bilmiyorum arkadaşlar. Harbiden çok değişik bir karaktermiş abi. Şöyle bir profile bakacağım gençler. Oha bu ne lan? Oo, en sevdiğim savaşçı yeri gelmiş arkadaşlar.
Profil kısmı da güzel olmuş ama.
Bir dakika, benim en sevdiğim savaşçı Crow kardeşim. Ve gençler gördüğünüz gibi bu arada Crow'un kostümü falan bayağı güzel. Savaş kartını da ilk defa görüyorum arkadaşlar. Yemin ederim o kadar uzun zaman girmedim ki abi hesaba. Vallahi arkadaşlar çok değişik olmuş. Şimdi bunlara tek tek bakmayacağım arkadaşlar. Bakarsam yemin ediyorum kafam karışır ama oyun bayağı bir değişmiş. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz arkadaşlar? Buradaki Crow'un kostümü yenilenmiş abi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hop böyle Phoenix Crow benziyor aga.
Aa bu geldi mi yenilenmişi?
Bugün bununla oynayalım chat.
Gerçekten mükemmel bir şekilde görünüm var gençler. Şöyle bir daha yapalım ve mükemmel bir şekilde kanat çırpıyor. Bununla beraber arkadaşlar buradan oynayacağım abi, hızlı bir şekilde hatta oynuyoruz. Bakalım proluğumuz.
Ha, Star hediyesi mi alacaksın?
Bakalım bu da adamlarla böyle orta oluyordu.
Video bu mu? Star hediyesini merak ediyorum ben.
Kankim gelir bakmayın ama Hüseyin Mert herkes Mert dersek ne yaparız gençler? Tabii ki de yeneriz kanka. Reis tamam diyorum oğlum, Allah Allah.
Hüseyin Mert, herkes pert.
Arkadaşlar burada çıldırmış gibi şey yapıyor.
Abiler sert.
Oğlum gel diyorum, seveceğim seni diyorum.
Yok yok lan dert.
Vallahi diyorum. Orta abi.
Hüseyin Mert şarkısı.
Kardeşim burada kupa sevinci falan bile yaparız bak. Arkadaşlar bir Edgar, Edgar gel buraya gel. Allah'ın oğlum sana var ya bir yapıştıran yapayım da gör. Arkadaşlar Hüseyin Mert herkes ben yapıştıran ediyoruz ve ne yapıyoruz, adamları yeniyoruz gençler. Şu an 5. sıradayım. Hadi bakalım.
Hüseyin'in anlatımını çok seviyorum ya maçları.
Çıkın ortaya bak, zaten çıldırıyorum. Yüzyıllardır ben bu Brawl Stars'ı oynamayı bıraktım zaten bak. Şu an arkadaşlar ne yapacağım? Allah cezanı vermesin, geldi Baz ya. Ulan Baz 10 tane yükün olmasa beni alamazdın da neyse arkadaşlar yapacak bir şey yok. İlk oynamamızda artı 4 kupa.
Çok hızlı konuşuyor bir de.
Evet şu an burada bayağı bir şeyler geliyor, kafam karıştı gerçekten bilmiyorum aga. Oğlum niye gelmedi lan star hediyeler? Arkadaşlar galiba şuraya kadar gelmemiz lazım.
4'te gelecek aynen.
Ya siz görmüşsünüzdür de abi. Ben ilk defa yıllar sonra oynadığım için ilk defa görüyorum gençler.
Arkadaşlar 3 direkt challenge gelecek.
Kankam
Size bir spoiler vereyim mi? Ya da bilmiyorum, vereyim mi? Bakayım. Veriyorum. Bir hafta sonra arkadaşlar Sakarya'dayım. Ve Sakarya'da olan tek kişi ben olmayacağım. Haberiniz olsun. Siz tahmin edin artık kim var, kim olacak, kimler gelecek. Bak kimler diyorum, kimler kimler. YouTuber'lar, yayıncılar falan filan yani.
ortak olduk bak gel. Sen de biraz ulti açacağım valla. Tamam reis gel diyorum gel. La arkadaşlar vallahi billahi ben buna gel diyorum gelmiyor
Yani bir sürü kişi olacağız. Size o kadarını söyleyeyim. Yaklaşık 8 kişi, 7 kişi falan olacağız.
kardeşim. Kendi şımarıyor beyler, kendi şımarıyor. Yani reis
Bir 10 güne falan. Baya güzel bir... Onun videoları gelecek ya arkadaşlar.
bak ortak olalım diyorum. Niye böyle yapıyorsunuz lan? Arkadaşlar burada mı lan? Feng vardı.
Yayınlar da açacağım oradan bu arada. Şey yayınları, eğlence yayınları, IRL yayınları falan filan.
Feng'cim neredesin? Kardeş öldüm lan.
Teşekkürler.
Oha. Arkadaşlar almış. Allah ben bundan kaçıyorum. Vallahi billahi kaçıyorum beyler.
Dur, Star hediyesine gelebilir miyiz?
Tek buradan Spike. Oo. Geliyoruz abi.
Merak ediyorum, çok merak ediyorum.
Var vallahi billahi.
Ne çıktı acaba?
Kardeşim ben bir yana.
Yedireceğim. Sundan menzil. Renk. Senisiniz ben dur. Bence kaçtı bu. Aha arkadaşlar en dibe gitmiş.
Hadi kazan.
En dibe gitmiş ama üstüme üstüme geliyor, hissediyorum ben. Ben görmesem bile görüyorum arkadaşlar, ne dedim, üstüme geliyor dedim abi. Ben çalıyı görmesem bile pro olduğum için görürüm arkadaşlar. Neyse mükemmel bir şekilde geçiyoruz abi.
8 kişi Bed Wars değil, hayır ya.
İkinci sırada tamamladık. Hadi bu sefer gelsin bakalım hediye. Gençler şimdi geliyor. Aha vallahi billahi geldi gençler.
Haydi bakalım hocam.
Şimdi Ender diyor abi. Bir kere basıyorum. Bastım kanka, gene Ender.
Ender.
Bir kere daha basıyorum.
Ender.
Ulan gene hep Ender geldi. Bir tane daha basıyorum.
Ender.
Abi niye sürekli Ender geliyor ya? Tamam al bir tane daha bastım. Arkadaşlar vallahi ilkten Ender geldi.
Ender.
Açalım bakalım abi ne geliyor, patla. Lan bu ne oğlum, 59 tane altın.
<laughs>
Arkadaşlar dolandırıldık ya. 59 tane altın ne abi, çıldıracağım ya. Vallahi billahi çıldıracağım ya.
Tamam. Güzel Hüseyin, sen atmaya devam et. Şeyi Brawl Stars'a bak abi, herkes dönüyor. Hüseyin Mert döndü. Lazer döndü. Berat Ali Yılmaz döndü. BS'yi yaşatmaya devam ediyoruz.